Bana bir tane Lale Hanım dünyada bir ülke göstersinler. Elektrik fiyatları bu sene yüzde yirmi bir artmış olsun. Suriye dahil buna.
Evet.
Bangladeş dahil buna. Sudan, Somali, Zimbabwe, Gambiya, Gana, nereye istiyorlarsa versinler bana örnek olarak. Bıraktım şeyi, Almanya'sını, İngiltere'sini, İtalya'sını. Doğalgaz fiyatları ve elektrik fiyatları yüzde yirmi bir yirmi beş arası artmış. Bana bir tane ülke göstersinler. Gürcistan'dı, Ürdün'dü, Mısır'dı, Suriye'ydi. Yok böyle bir ülke. Ondan sonra gelip bana anlatsınlar ekonomimiz düzeliyor, patlama yapıyor, herkes bizi kıskanıyor, zenginleşiyoruz, iki bin yirmi üçte ilk ona gireceğiz falan filan. Bunları şapkamı anlatsınlar benim. Yani fakat halktan koptukça kopuyorlar. Bu, bu da enteresan. Bu muhalefetin lehine bir şey. Onun için tebrik ediyorum sokağa çıkmalarını, esnaf gezilerini, şunları bunları. Yani o kadar kopuklar ki hatırlayın, yine hatırlatacağım her yerde. Ben unutmadım çünkü. Meclis tutanaklarında var. Denizli milletvekili kuru ekmek buluyorlarsa karınları aç değil demek ki diyecek kadar halktan duyarsız bir şekilde kopmuş yani.
Ya.
Ayıptır ya. Böyle lafı çiftçi adam ne diyor? Cep telefonun var demek ki paran var diyor. Yani, de, yani demek ki elektrik yakıyorsun evinde paran var falan der gibi.
Ya.
yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi bir yılında e, dünyada hangi siyasetçi halkına bunları söylüyor? Hiç inanılır gibi değil.